Sipariş tamamlama aşamalarından birisi ödeme adımıdır. Ödeme yöntemlerinizi belirlerken ticimax.com sitesi üzerinden de destek alabilirsiniz. Bu alana geldiğinizde menü iş ortaklarımız alanına tıkladıktan sonraki süreçte ödeme sistemleri alanına giriş yapabilirsiniz. Bu alanda iyzico, Paytr gibi ortak ödeme kuruluşları yer almaktadır. Bu alandaki herhangi bir kuruluşun üzerine tıkladığınızda hemen başvuru alanına tıklayarak formu doldurup formu ilgili firmalara gönderebilirsiniz ve sizlerle iletişime geçerek anlaşma sürecinizi tamamlamış olursunuz. Sipariş tamamla butonuna bastığımızda artık ödeme sayfasına gelmiş oluyoruz. Bu alanda ödeme yöntemleriniz görüntülenir. Şu an sitede sadece kapıda ödeme aktif ve daha önceki videoda kapıda nakit ödeme için artı 15 TL alınacağı söylenmişti. Şu an bunu seçtiğimizde artı 15 olarak da görüntülenmekte. Bu sayfada kredi kartı ödeme, kapıda ödeme ve varsa havale ödemelerinizi yönetebiliyorsunuz. Örnekte kapıda ödeme şu an görüntülenmektedir. Havale ödemeler için öncelikle panelde bu havale sistemini aktif etmemiz gerekiyor. Bunun için ayarlar, genel ayarlar ve ödeme ayarlarına giriş yapmanız lazım. Giriş yaptığınızda bu alanda havale ödeme sistemini parametre ile aktif edebilirsiniz. Ek olarak kapıda ödemelerinizde alt limit ve üst limitte girebilirsiniz. Örnek olarak burada alt limit için 20 TL girilmiş. Yani 20 TL ve üzerinde sadece kapıda ödeme görünecektir. Havale ödeme parametresini aktif etmemiz yeterli değildir. Kaydedip aktif ettikten sonraki süreçte ayarlar, banka hesap ayarlarına girip bu alandan IBAN bilgilerinizi göstereceğiniz bir banka eklemeniz gerekiyor. Sol yukarıdan yeni ekleye tıklayıp bu alanda banka bilgilerinizi girebileceksiniz. Varsa eğer şube, şube kodu, hesap no, SWIFT kodunu yazabilirsiniz. Bu alanlar zorunlu alanlar değildir. IBAN bilgilerinizi, hesap adı ve hesap tipini belirleyerek işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Bu alanda bilgileri girdikten sonra onay alanını aktif edip kaydetmeniz yeterlidir. Dilerseniz resimde ekleyebilirsiniz. Diğer bir yöntem ise ayarlar. Sanal POS ayarlarında görmüş olduğunuz bu bankalarla anlaşma sağlamanızdır. Buradaki sanal postlarda anlaşma yaparak ödeme alabilirsiniz. Buradaki işlemleriniz için kurumlarınızı gerçekleştirmek adına sol yukarıdaki yardım butonuna tıklayarak destek dokümanına erişebilirsiniz. Her bir bankanın bu alanda kurulum dokümanları yer almaktadır. Bu kurulum dokümanlarına tıklayıp sanal postlarınızı kurabilirsiniz. Sanal post kurulumunuzu gerçekleştirdikten sonraki süreçte o bankalar için taksit ayarlaması yapılması gerekecektir. Bunun için ayarlar, taksit ayarlarına gelip taksit ayarları içerisinden yeni ekleyerek banka adınızı seçip daha sonra taksit tanımlamalarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Dilerseniz ortak ödeme yöntemleri ile anlaşma sağlayarak sanal post hizmeti de kullanabilirsiniz. Bunun için iki alandan işlem yapılabilmekte. Ayarlar, ödeme servis kurulumuna gelip bu alanda servisinizi seçebilirsiniz. Tabi bu seçim işlemini yapmadan önce ilgili firmayla iletişime geçerek bir anlaşma sağlayabiliyorsunuz. Ek olarak ayarlar, genel ayarlar, ödeme yöntemlerine tıklayabilirsiniz. Bu alandaki firmalarla da anlaşarak ödeme sisteminizi aktif edebiliyorsunuz. Sanal post ve ortak ödeme kuruluşlarının arasındaki en büyük fark, sanal posta siz kurulum yaptığınızda hangi bankalar üzerinde taksit yapmak istiyorsanız o kadar bankanın sanal postunu kurmanız gerekmekte. Yani 5 bankaya taksit yapacağınızı varsayarsak eğer, her bir 5 bankayla ayrı ayrı sanal post kurulumunuzu gerçekleştirmeniz gerekiyor ve bu ayrı olarak 5 bankayla farklı bir anlaşma durumu söz konusudur. Ama ortak ödeme kuruluşlarında anlaşma yaptığınızda birçok bankayla taksit yaptırma imkanı sunmaktadır. Bu alandaki ödeme yöntemleri bölümü ortak ödeme kuruluşlarının bulunduğu bölümdür. Örneğin iyzico'yu aktif ettiğinizde anlaşmanızla birlikte size API key ve Secret Key verilecektir. Bu bilgileri girip kaydettikten sonra iyzico üzerinden birçok bankaya taksitli işlem yapabilirsiniz. Akabinde başarılı bir şekilde sitenizde siparişinizi tamamlayabilirsiniz. Fakat siparişinizi tamamlamadan önce müşterilerinizin ödeme yapabilmesi için onaylamaları gereken sözleşmeler vardır. Sözleşmeleriniz ekli değil ise herhangi bir yasal süreçte farklı durumlarla karşılaşabilirsiniz. Bunlar mesafeli satış sözleşmesi, ön bilgilendirme formu gibi sözleşmelerdir. Sitenizde belirli alanlarda zorunlu olarak müşterilerinizin onaylayarak devam etmesi gereken sözleşmelerin tümü panelinizde bulunan tasarım sözleşmeler alanında yer almaktadır. Bu alanda düzenlemelere girerek kendi şirket politikanıza göre içeriklerinizi revize edebilirsiniz. Örneğin sitenizde para iadesi yapılmıyor ise bunu sözleşmelerinize eklemeniz gerekir. Son kullanıcılar siteye üye olurken sözleşmeyi onaylamadan üye olamaz ya da siparişi tamamlarken sözleşmeyi onaylamadan siparişlerini de tamamlayamazlar. Bundan dolayı sizlerin yönetimsel konuları bulunuyorsa bunları sözleşmelerinize eklemeniz ve son kullanıcıyı bilgilendirmeniz gerekmektedir.